Selamünaleyküm arkadaşlar. Uçan balon sistemimiz elli beş bara dayanıklı. İçinde beş bar sıkıştırırsınız en fazla. Arabada, evde, içeride, her yerde kullanabilirsiniz. Patlama riski yoktur bunlarda. Buradan toz attık. Buradan barı kalktı. dört bar. Ateşlememizi attık. Tozumuz da buradadır zaten. Bu şekildir. Buradan attık. Buradan ikinci soğutmaya gelir. İkinci soğutmadır. Üçüncü soğutmadır. Buradan göstereyim size şeyini. Buradan balonumuzu tutalım. Her yerde, dışarıda, içeride. Sonra aparat olarak tutabilirsiniz.
Kaldırma kuvveti daha kuvvetlidir arkadaşlar helyuma göre.
Kaldırma kuvveti helyuma göre üç dört kat daha kuvvetlidir. İstediğiniz kadar şişirebilirsiniz. elli altmış balon rahat basar. Tek seferde iyi hızlı olursanız yüz balon basar.
Olay bu kadar basit arkadaşlar.
Evet kardeşler.